Zeynep. Zeynep. Zeynep korktun mu halacığım gel. Gel halacığım gel. Çık hemen, çık hemen bahçeye. Koş Zeynep. Koş. Çıkın hemen evden çıkın. Eray, Aren neredesiniz?
Buradayım.
Neredesiniz? Aa Aren seni gördüm. Elinde balon vardı. Hadi gelin bahçeye çıkalım çocuklar.
Tamam.
Biraz hava alalım. Gel Zeynep. Hava nasıl bugün?
Güneşli görünüyor.
Yağmur falan yok değil mi?
Bunlar yine bir sesler geliyor.
Nereden?
Olmadı.
Nereden geliyor Eray? Duymadım ben. Şuradan mı? Yok ya ses falan. Hadi bahçeye bakalım biraz gelin.
Hala.
Balon mu oynayacağız çocuklar? Ne oldu? No.
Sesler geliyor.
Allah Allah, Zeynep çağırıyor. Eray, Zeynep diyor ki doğru söylüyor Eray, bir ses geliyor diyor. Bodrum'dan bir ses geliyormuş Aren, gel bakalım be.
Önce oraya bakalım.
Gel anneciğim.
Önce dışarı.
Nereye bakalım? Yok bakalım, dışarıda yok herhalde bir şey.
Buraya.
Yok yok. Tamam anneciğim, Bodrum'a bakalım da sonra çıkarız, gel.
Ben hortumu gittim.
Gel.
Ben gelmiyorum. Hala bodrum'da ışığı açık.
Ne oldu Zeynep? Işık mı açık? Çocuklar açık bırakmıştır ya.
Hayır. Biz hiç inmedik.
Eray sen hiç indin mi?
Yok.
Aren sen indin mi hiç Bodrum'a?
Yok.
Kim olacak o zaman ya? Gel bakalım.
Evet.
Gelin.
Bak hala ışığı açık.
Evet ya, kim açtı bu ışığı? Nerede? Gel bakalım Eray. İn aşağıya. Hiçbir şey yok işte.
Bu dolap niye yerinde değil?
Allah Allah, bu dolabı kim oynatmış böyle?
Hı? Bu dolap...
Baban mı yaptı acaba?
Hayır, bu dolabı kimse taşıyamaz ki.
Ne oldu? Aren.
Açık.
Gel gel, evet ışık açıkmış, ona bakıyoruz. Bir de dolap yerinden oynamış.
Burada bir şey olabilir mi?
Ne olabilir mi alacığım?
Şurada.
Bir bakalım dur. Nerede? Nerede?
Ne?
Aa! Eray o ne?
Ne bak?
Eray gülüyor.
Şurada ışığı da açık.
Cadı teyze bu. Eray gel. Eray koş. Eray koş. Aren gelme buraya sakın, cadı teyze var. Sakın gelme. Koş Eray koş koş koş. Koş. Bahçeye çıkın, bahçeye bahçeye terk edin evi. Hemen bahçeye çıkın çocuklar. Koşun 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 koşun, bahçeye koşun. Koşun çocuklar. Terk edelim evi. Koşun koşun. Zeynep orada kaldı. Ben Zeynep alıp geliyorum. Hiç hareket etmeyin, tamam mı? Bekleyin çocuklar. Hayır hayır hareket etmeyin. Aren sen burada dur. Eray sen de burada dur. Bekleyin, Zeynep alıp geliyorum.
Onlarla.
Bekleyin. Zeynep kork. Çocuklar gelmeyin diyorum. Bekleyin. Sessiz olalım. Zeynep korkar. Korkudan gelemedi Zeynep. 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 Çocuklar ses yapmayın. Kapının arkasında. Zeynep. Zeynep. Zeynep korktun mu halacığım gel. Gel halacığım gel. Çık hemen, çık hemen bahçeye. Koş Zeynep. Koş. Hemen evi terk edelim. Bahçeye çıkın çocuklar. Hemen Zeynep. Çıkın hemen evden çıkın. Hemen çıkın çocuklar. Çocuklar ne yapalım, eve gidelim mi artık? Hadi akşam olacak.
Ben Saklambaç oynayabiliriz.
Zeynep geç oldu ya.
Evet. Saklambaç.
Saklambaç mı diyorsunuz? Ama geç olmadım. Saat kaç?
Alt.
Altı, bak geç olmuş Zeynep ya.
Saklambaç. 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 Saklambaç.
Tamam. Tamam o zaman oynayalım, tamam.
Saklambaç. Saklambaç. Altı buçuk sekiz.
Kim ebe? Tamam, kim ebe? Kim ebe olsun? Kim ebe çocuklar, çabuk söyleyin. Kim ebe? Eray ebeymiş. Yüze kadar say Eray.
Ne bilmiyorum. Sekiz. On. Üç. Evet.
Tamam, sayabildiğin kadar say.
Dört.
Çocuklar saklanıyoruz hadi.
Sekiz. Dokuz.
Koşun koşun. Hadi Zeynep sen saklan, ben de Aren'i saklayayım. Aren gel, ben de seni saklayayım. Bilmem. Şöyle bak, her yere bak. Ağaçların arkasına falan gidebilirsin. Nereye? Tam çok uzağa da gitme, tamam mı? Çok uzağa gitme. Aren gel, biz şuraya saklanalım gel. Gel anneciğim. Gel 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 gel. Bak şunun arkasına girelim. Koş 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 koş. Koş anneciğim çabuk.
Zeynep daha uzak.
Heh, şunun arkasına saklan. Gir oraya. Tamam, buradan seni göremez. Hiç hareket etme. Tamam mı? Şuradan bakalım biz. Geliyorum diye bakayım ben. Kimse yok. Aren o ambulans sesi mi? Duydun mu? Ambulans mı polis arabası mı? Ne sesi o? Siren sesi mi? Ne sesi? Orada orada. Eray'ı gördüm ben. Geliyor, bu tarafa geliyor. Aren saklan, bu tarafa geliyor. Saklan, geliyor. Ay bizi gördü. Gel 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 gel. Biz ebeleyeceğiz. Aren koş. Aren bırak şişeyi de koş. Koş, kim ebeleyecek? Koş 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 koş. Kim ebeleyecek? Eray ebeleyecek. Aren yetişemiyorsun. Soda içeceğim diye yetişemiyorsun. Aren kaybettin, Eray kazandı. Şimdi Zeynep'i bul. Zeynep'i bul Eray. Acaba nereye gitti?
Gördüm ben.
Hadi Zeynep'i bul. Ne oldu Eray, bulamadın mı Zeynep'i?
Anne.
Allah Allah, nereye gitti acaba? Uzağa gitme demiştim ben ona. Allah Allah, nerede bu kız? Ay ne yaptın, bulamadın mı? Allah Allah, nerede ya bu kız?
Gel şuraya bakalım.
Oraya baktık ya biraz önce. Oraya baktık biraz önce. Nerede olabilir Aren? Allah Allah, nerede bu kız ya? Bir ses duyuyor musunuz?
Ne? Ben de görüyorum.
Allah. Ne sesi o? Aa. Zeynep? Aa! Senin sesin miydi Zeynep? Sen buraya nasıl geldin? Aa, duvara mı bantladılar seni Zeynep? Ha, kim yaptı bunu? Dur dur dur. Aç ağzını aç. Aç ağzını. Ay Zeynep ne oldu sana?
Ya bir an bayıldım.
Çocuklar çıkarın şu bantları. Gel gel Zeynep, yardım edeceğim sana.
Bir an bayıldım.
Ha?
Sonra kendimi burada bankta buldum.
Allah Allah. Kim yapmış olabilir Zeynep?
Muhtemelen cadı teyzenin oyunu.
Cadı teyze mi? İnanmıyorum ya. Yine büyü yapmış, bantlamış seni duvara. Çekil bakayım. Gel şunu da ver. Ay dur yap.